En azından altyazı olsun dostum ya. Hayır, oynadığın oyunun ne olduğunu anlaman lazım abi. Bak, ne yaptığını bilmiyor olabilirsin. O kadar önemli değil, çözersin. Ama o oyuna hakim olmak için hikayesini bilmen lazım. Etkilenmen için o oyundan o hikayeyi anlaman lazım. En azından Türkçe altyazı hikaye için, anlatımlar için koysam ben belki oyunu daha çok etkili oynayacağım.
Ne haber Çınar?
Şu an mesela sadece İngilizce olsa, altyazı olmasa mesela biz Türk oyuncular olarak bu kadar etkilenmezdik bu oyundan bence.
Aa, bakın kimler gelmiş. Bir tane sana.
Birilerinin bunu bize anlatmasını beklerdik %100.
Bir tane de sana.
Dediğim gibi en azından hikayeyi yani metin olarak bile bana anlatsa ben o hikayeyi içine gireceğim yani duygusal olarak.
Mevzuyu biliyorsunuz. Rotaları geçin, kayıt tutun, hastalıkları öldürün.
Bana hiçbir materyal nasıl kullanacak göstermene gerek yok. Ya da işte ne bileyim nasıl yani mekaniği bana öğretmene de gerek yok Türkçe. Doğru söylüyorsun, saygısızlık. Sen bu oyunu Türkiye'de satıyorsun, satıyorum. Para kazanıyorsun, kazanıyorum. Var mı oyuncu kitlen? Var. O zaman altyazı koyacaksın kardeşim en azından. Hikayeyi bilmen lazım abi. Yani ben oynuyorum ama ne oynuyorum lan? Bunun hikayesi ne? Kitap okumak gibi bir şey, film izlemek gibi bir şey. Aynen bak, RDR özellikle 2 bana göre muhteşem bir oyun. Tarzı farklı olabilir.
İstemediğine emin misin?
Çok derin bir hikayesi olan bir oyun.
Hayır.
Bir şey yapıyorum, bir çaba sarf ediyorum ama ulan ne yapıyorum yani? Ne için bu kadar mücadele ediyorum?
Burada ne halt?
Acaba benim amacım ne? Bunu bilerek oynamak bence daha etkili olmaz mı?
Sen de mi?
Düşünsene abi, dediğin gibi RDR2'nin mesela Türkçe olduğunu.
Gidelim mi?
Muhteşem olmaz mı ya? Anlamadan oynayınca böyle mal gibi sadece ateş edersin, sağa sola koşturup durursun.